Kimya Anne YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere on birinci sınıfların ilk konusu olan modern atom teorisinden bahsedeceğim. Yalnız öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın bütün videolarımı başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sıfırdan alacağım, bilmeniz gereken her şeyi videolarda belirteceğim. Yani benim modern atom teorisiyle ilgili bütün videoları izlediğiniz zaman hiçbir soru bankasından soru kaçırmayacaksınız. Bu şekilde hazırladım videolarımı. Evet, şimdi öncelikle arkadaşlar Bohr atom modeli ile modern atom teorisi arasındaki farklar, yani yörünge ve orbital kavramları arasındaki farklardan bahsedeceğim. Şimdi Bohr atom modelinin bazı sınırlılıkları vardı arkadaşlar. Bakın, Bohr atom modeli ne yapmıştı? Sadece tek elektronlu atom ya da iyonların hareketini inceleyebilmişti. Ya ne demek istiyorum? Bakın mesela hidrojen nedir? Bir elektronlu veya helyum ikiye artı bir. Bakın elektron sayısına bakacaksınız. Bir elektron. O zaman bunu da ne yapmıştır? İnceleyebilmiştir. Evet. Modern atom teorisi ise çok elektronlu tanecikleri açıklayabilmiştir. Bohr atom modeli yörünge kavramından bahsetmişti. Hatırlar mısınız? Bohr atom modeli videomda bahsetmiştim. Her yörüngede yalnız belirli sayıda elektronlar bulunur. Elektronlar yörüngelerde dairesel hareketlerle ne yapardı? Yol izlerdi. Modern atom teorisi ise arkadaşlar orbital kavramından bahsetmiştir. Peki orbital nedir? Elektronların bulunma olasılığının fazla olduğu bölgelerdir. Şimdi bu bir e, ilk maddemizle ilgili arkadaşlar bir tane sorumuz var, onu çözeceğiz. Bakın, Bohr'un atom teorisi aşağıdaki taneciklerden hangisini açıklayamamıştır diyor. Bakın birçok soru bankasında bu tarz soruya, soruyla karşılaşabilirsiniz. Evet, elektron sayısına bakacaksınız. bir. Elektron sayısına bakacaksınız. bir. Elektron sayısı bir. Elektron sayısı bir. Elektron sayısı iki. Bakın Bohr atom modeli için ne demiştik arkadaşlar? Sadece tek elektronlu atom ya da iyonların hareketini inceleyebilir demiştik. O zaman A'yı açıklayabilir, B, C, D'yi açıklayabilirken E şıkkını ne yapar arkadaşlar? Açıklayamaz diyebiliriz. Evet, bakın Heisenberg'in belirsizlik ilkesi var. Elektronun hızı ve konumu aynı anda belirlenemez. Ee, elektronlar çok hızlı hareket ettiğinden dolayı arkadaşlar konumunu ve hızını ne yapıyoruz? Aynı anda belirleyemiyoruz. Schrödinger atomdaki elektronların bulunabileceği enerji ve dalga fonksiyonlarını kuantum sayılarıyla ifade eder. Şimdi bundan sonraki videomda arkadaşlar kuantum sayılarını anlatacağım.
Bunu da mutlaka e, izlemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi elektron dizilimlerinden bahsedeceğim. Yalnız e, bazı kaynak kitaplarda önce kuantum sayıları anlatılıyor. Ben önce elektron dizilimlerini anlatacağım. Çünkü bu mantığı bilmeyen öğrenciler kuantum sayılarını anlamada ne yapar? Güçlük çeker. Şimdi arkadaşlar bakın bizim dört tane orbitalimiz var. S orbitali, P orbitali, D orbitali ve F orbitali. Ama öncelikle e, şunu söyleyeyim. Bakın önce şunu e, önce bir hatırlatayım hocam. Orbital derken neden bahsediyoruz? Bakın mesela şöyle bir S kare dediğimiz zaman bakın buradaki iki elektron sayısını verir. Buradaki iki elektron sayısını verir. Bakın buradaki S orbital türünü verir. Bakın orbital türünü verir. Bir ise arkadaşlar yörünge sayısını verir. Yörünge sayısı ya da ne diyebiliriz bunun için? Periyodu diyebiliriz. Enerji düzeyi diyebiliriz. Bakın bunların hepsi olabilir. Yine baş kuantum sayısı diyebiliriz bunun için. Şimdi bunu bildikten sonra arkadaşlar bakın demek ki dört çeşit orbital türüm var. S, P, D ve F. Şimdi arkadaşlar bakın <clears throat> şöyle yapacaksınız. S'in altında bir orbitalimiz bulunuyor. P'nin altında üç orbitalimiz bulunuyor. D'nin altında beş orbitalimiz bulunuyor. F'nin altında ise yedi orbital. Bakın bunları çizdikten sonra arkadaşlar her orbitalin içerisinde de iki elektron bulunuyor. Bakın tekrar buraya çizeyim, sonra içerisine elektronlarımızı ne yapalım? Dizelim. yedi orbital. Şimdi arkadaşlar bakın iki elektron bulunur dediğim zaman şu şekilde elektronları şu şekilde gösteriyoruz. Bakın veya şöyle de yapabilirim. Her biri iki elektron demek. Şu şekilde yine gösterebilirim. Bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine bu şekilde de ne yapabiliyorum? Gösterebiliyorum. Şimdi bakın iki elektron dediğim zaman işte bu iki elektronu yukarı yazıyorsunuz bakın. iki, iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört arkadaşlar. Bakın bunlar da bana neyi verecek? Elektron sayılarını verecek. Yani S'in iki elektronu, S orbitalinde, P'de altı elektron en fazla bulundurabileceği elektron sayısı, D orbitalinde en fazla bulundurabileceği elektron sayısı ondur. F orbitalinin en fazla bulundurabileceği elektron sayısı da ne diyeceğiz arkadaşlar? on dörttür diyeceğiz. Şimdi bunları anladıktan sonra bizim bir elektron dizilimimiz var. Onu bilmemiz gerekiyor. Onu da yazayım arkadaşlar. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare, üç D on, dört P altı, beş S kare, dört D on, beş P altı, altı S kare, dört F on dört, beş D on, altı P altı. Bakın yedi katmanım olduğu için yedinci katmanı da yazıyorum. yedi S kare, beş F on dört, altı D on, yedi P altı. Şimdi arkadaşlar genelde müfredatta buraya kadar ezberlemeniz şimdilik bizim için yeterlidir. O yüzden şuraya kadarki kısmı arkadaşlar ezberledikten sonra elektron dizilimleri yapmayı göstereceğim. Şimdi mesela bir örnek üzerinden bunu size anlatayım. Şimdi mesela bana dediği zaman arkadaşlar mesela ne yapalım? İşte azot yedi. Bakın azot yedinin elektron konfigürasyonunu yapacağım. Şimdi burası arkadaşlar proton sayısı, yani aynı zamanda atom olduğu için elektron sayısı olmaz mı? Evet. O zaman yukarıdakiler de elektron sayıları değil miydi? Evet. O zaman buradan arkadaşlar yediye kadar olan kısımda duracaksınız. Yani bir S kare iki. iki S kare bakın iki dört. O zaman üç tane daha kaldı. Bakın P'nin alabileceği en fazla altı elektron bulunur diyordum. O zaman burası üç alabilir mi? Alabilir. altıdan fazla alamaz ama üç alabilir. O zaman iki, dört, yedi oldu mu arkadaşlar? Evet. Bakın elektron sayılarını yazdım. Sonra orbitallerini yazıyorum. bir, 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 iki, üç. Bunları dolduruyoruz. bir, iki. Yukarıda iki elektron olduğu için bir, iki. Burada üç olduğu için arkadaşlar bunları tek tek ne yaptım? Yerleştirdim. Bu dizilim kurallarını diğer videolarımda size söyleyeceğim. Şimdilik kuantum sayılarını anlayabilmeniz için bu kadarlık kısmı mutlaka bilmeniz gerekiyor. Evet, şimdi tabii ki bunlarla ilgili örneklerimiz var arkadaşlar. Onları yapalım beraberce. Şimdi karbon altı diyor. Karbon altının elektron dizilimini yapalım. Bakın e, dizilimim benim yanımda dursun. Çünkü dizilimimi ezbere ne yapmam gerekiyor? Dizilimimi bilmem gerekiyor arkadaşlar. Dizilimim neydi benim? Buydu. Bakın burada altıya kadar olan kısmı yazacaksınız. bir S kare. Bakın iki. iki S kare kaç yaptı? dört. O zaman iki tane kaldı. O zaman bu ikiyi de nereye yerleştiriyorum? iki P ikiye yerleştiriyorum. Dizilimim bu şekilde. Şimdi orbitallerini yerleştirelim arkadaşlar. S'te bir orbital vardı. P'de üç orbital vardı. bir, iki, bir, iki, bir, iki. O zaman ne diyoruz arkadaşlar bunun için? Bakın bir tane bunun boş orbitali var diyoruz. Bir tane boş orbitali vardır diyorsunuz. İki tane de yarı dolu, bakın tam dolu değil. İki tane yarı dolu orbitali var diyorsunuz. İki tane yarı dolu orbitali vardır diyorsunuz. İki tane de bakın tam dolu orbitali var diyorsunuz. Yani böyle bir açıklama da ne yapabiliriz? Yapabiliriz. İki tane tam dolu orbitali vardır şeklinde yorumluyoruz. Evet, karbon altıyı yaptık arkadaşlar. Şimdi oksijen sekizi yapalım. Bakın oksijen sekizi yapacağım.
Oksijen sekiz. Bakın bir S kare, iki S kare, iki P. Bakın dört etti. dört de buraya yazarsam iki P sekiz olur mu? Evet. Altlarına orbitallerini yazıyorum. bir, iki, üç. Bakın bunlar tam dolu. bir, iki, üç ve dört. Bakın iki tane yarı dolu, bir tane tam dolu son orbitalimde mevcut diyoruz. Tamamını sorarsa üç tam dolu, iki yarı dolu orbitalimiz olmuş oluyor. Hemen magnezyum on ikiyi yapalım arkadaşlar. Bakın bir S kare, iki S kare, iki P altı. Bakın sayalım. Bana buranın üzerindeki elektron sayılarının bana on ikiyi vermesi lazım. on. O zaman iki tanem eksik. O zaman üç S'e geçiyorum. üç S'te en fazla iki tane alabilir. on iki oldu mu arkadaşlar? Oldu. Orbitallerini de siz doldurursunuz. Demir yirmi altıyı yapalım arkadaşlar. <clears throat> Bakın ee, şöyle bir S kare. Bakın bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı. Sayalım arkadaşlar. on, buraya kadar on, on iki, on sekiz. on sekiz. dört S kare yirmi oldu mu? O zaman üç D'ye geçiyorum. üç D'de altı kaldığı için D'nin alabileceği en fazla on olduğu için altıyı da ne yapıyorum? Buraya yazmış oluyorum. Son orbitalini hemen dolduralım. D'lerin altında on orbital vardı. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördük mü? Evet. Dizilimler bu şekilde. Tabi bunların kuralları, onları diğer videolarımda size ne yapacağım? Anlatacağım. Şimdi yine burada küçük bir nokta var. Bunu da vereceğim. Bakın bazen soru bankalarında yine karşısına çıkabilir. Paramanyetik ne demektir? Diamanyetik ne demektir? Eşleşmemiş elektronu varsa arkadaşlar paramanyetik diyoruz. Yani ne demek istiyorum? Hemen bakalım. Bir örnek yapayım. Mesela bor beş. Hemen açalım. bir S kare, iki S kare, iki P bir. Bakın orbitallerini yazdığım zaman bir, iki, üç. Bakın bunlar tam dolu. Burada bir tane var. Bakın eşleşmemiş bir tane elektronu var mı bunun? Var. O zaman bunun için ne diyoruz arkadaşlar? Paramanyetiktir diyoruz. Diamanyetiğe gelecek olursak eşleşmemiş elektronu bulunmayan atomlardır. Yani ne demek istiyorum? Hemen berilyum dördü yapalım. Bakın bir S kare, iki S kare. Bakın orbitallerini yaptığım zaman ikisi de tam dolu mu? Evet. Yani e, o zaman buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Diamanyetik atomdur. Şuradan da aklınızda tutabilirsiniz. Di ne demektir? Di iki demektir arkadaşlar. iki yani eşleşmiş. İkisi de tam dolu. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Demek ki di eşleşmiş elektronu e, olan, yani bütün elektronları eşleşmiş olan, e, paramanyetikte eşleşmemiş elektronu olandır diyerekten aklınızda ne yapabilirsiniz? Tutabilirsiniz. Evet, Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yine Kimya Anne Instagram hesabımdan çözemediğiniz soruları gönderebilirsiniz. Görüşmek üzere.